Evet arkadaşlar, bugün 7. sınıf Fen Bilimleri dersinin 1. dönem 2. yazılısı için örnek soru ve çözümleri yapacağız. Hemen başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi yıldızların özelliklerinden biridir diye sormuş. Hemen bakalım. A şıkkı, güneş etrafında belli bir yörüngede dönerler. Yanlış bir ifade. B. Güneşten aldıkları ışığı yansıtırlar. Yine yanlış bir ifade. C. Genelde küre şeklinde olana gök cisimleridir demiş. Genelde küre şeklinde olana gök cisimleridir. Bu doğru bir ifade arkadaşlar. D. Dünya atmosferine girdiklerinde ışıklı bir iz bırakırlar. Yine yanlış bir ifade. Hangisi özelliklerinden biridir dediği için ve C ifadesi doğru olduğu için cevabım C olacak arkadaşlar. Süratleri aynı olan K, L ve M, N araçlarının kütleleri sırayla K'nın kütlesi 800 kilogram, L'nin kütlesi 1000 kilogram, M'nin kütlesi 900, M'nin kütlesi 1200 kilogram. Buna göre hangi aracın kinetik enerjisi diğerlerine göre daha fazladır diye sormuş. Burada bilmem gereken bir özellik var. Hemen sorumun yanına o özelliği yazıyorum. Şimdi soruda süratleri aynı olan demiş. Arkadaşlar, kinetik enerjide süratleri aynı ise kütlesi fazla olanın kinetik enerjisi fazladır. O yüzden benim burada bakmam gereken süratleri aynı olduğu için kütleleri, kütlesi fazla olanın kinetik enerjisi de fazla olacaktır. Dolayısıyla bana da hangisinin kinetik enerjisi en fazladır diye sorduğuna göre bakıyorum en fazla kütle N aracında 1200 kilogram. O yüzden doğru cevabım D diyorum. Bu hareket süresince yukarıdaki durumlardan hangisi veya hangileri gerçekleşir diye sormuş. Hemen metnimizi okuyalım. Emre ve Ahmet evlerinin yakınında bilim merkezine inceleme yapmaya gitmektedirler. Emre bilim merkezine giderken Ahmet'in tekerlekli sandalyesini düz yolda itmektedir. Buna göre tekerlekli sandalye hareket ettiğinde fiziksel anlamda iş yapmış olur.
Tekerlekli sandalye potansiyel enerji kazanır. Tekerlekli sandalye kinetik enerjiye sahiptir ifadelerim var. Şimdi bakıyorum, tekerlekli sandalye hareket ettiğinde fiziksel anlamda iş yapmış olur mu? Evet olur, çünkü iş olması için hemen bu bilgiyi de önce sorunun yanına yazalım. Arkadaşlar uygulanan kuvvet ve kuvvetin yönü aynı olmalı. O yüzden tekerlekli sandalye hareket ettiğinde fiziksel anlamda iş yapılmış olur. Birinci ifadem doğru. Tekerlekli sandalye potansiyel enerji kazanır. Hayır, potansiyel enerji kazanmaz. Çünkü potansiyel enerji kazanabilmesi için bir yükseklik gereklidir. İkinci ifadem yanlış. Bakıyorum. Tekerlekli sandalye kinetik enerjiye sahiptir. Evet, kinetik enerjinin diğer adı hareket enerjisiydi zaten. O yüzden tekerlekli sandalye kinetik enerjiye sahiptir. 1 ve 3 doğru cevap, yani Bursa. Edis bazı örnekler vermiştir. Buna göre Edis'in verdiği örnekler hangi enerji türüyle ilgilidir diye soruyor. Bakalım neler varmış. Duvarda asılı duran saat, ağaçtaki elma, barajda birikmiş su. Arkadaşlar bunların hepsi çekim potansiyel enerji, yüksekliğinden dolayı kazanmış olduğu bir enerjidir. O yüzden bu sorunun doğru cevabı B şıkkı. Bir kişinin ağırlığı aşağıdaki durumların hangisinde artar diye sormuş. A. Dağın zirvesine tırmandığında. B. Ekvatordan kutuplara gittiğinde. C. Bir uçakla pistten havalandığında. D. Dünyadan Ay'a gittiğinde. Arkadaşlar ağırlık deniz seviyesinden yukarı çıktıkça azalacaktır. Ve ekvatordan kutuplara gittikçe de artacaktır. Hangisini artar diye sorduğunda doğru cevabım burada Bursa olur. Çünkü ekvatordan kutuplara doğru gittiğinde ağırlık artar. Diğerlerin hepsinde yükseklik yükseldiği için, dağın zirvesine tırmandığında yükseldiği için ağırlık azalacaktır. Bir uçakla pistten havalandığında yine aynı şekilde. Dünyadan Ay'a gittiğinde de yine ağırlık azalacaktır. O yüzden doğru cevabım Bursa. Aşağıdaki örneklerden hangisinde kinetik enerjinin potansiyel enerjiye dönüşümü söz konusudur diye sormuş. Bakıyorum hemen. A. Yukarıya doğru fırlatılan top. B. Balkondan düşen saksı, ağaçtan düşen elma, belirli yükseklikte uçan uçak. Kinetik enerjinin potansiyel enerjiye dönüşümü söz konusu olması için Bir cismin yüksekliğinin artıyor, hareket halindeyken yüksekliğinin artıyor olabilmesi lazım. Burada da A şıkkı doğru cevabım. Yukarıya doğru fırlatılan top kinetik enerjiden potansiyel enerjiye dönüşür. Aşağıdakilerden hangisi mitoz bölünmenin özelliklerindendir diye sormuş. A. Mitoz bölünme ile iki yeni hücre oluşur. B. Mitoz bölünmede kromozom sayısı yarıya iner. C. Mitoz bölünme sonucu üreme hücreleri oluşur. D. Tek hücreli canlılarda mitoz bölünme görülmez demiş. Şimdi D şıkkına baktığım zaman tek hücreli canlılarda mitoz bölünme görülmez değil, tek hücreli canlılarda mitoz bölünme üremeyi sağlayacaktır. O yüzden D seçeneğim yanlış. Mitoz bölünme sonucu üreme hücreleri oluşur. Bu da yanlış. Mitoz bölünmede kromozom sayısı yarıya inmez arkadaşlar. Sabit kalır, değişmez. Mitoz bölünme ile iki yeni hücre oluşur. A seçeneğim doğru cevap. O yüzden sorumuzun cevabı A. Bir cismin kinetik enerjisi niceliklerinden hangilerine bağlıdır diye sormuş. Bakıyorum, kinetik enerji kütle ve sürate bağlıdır arkadaşlar. Dolayısıyla 1 ve 3 olmalıdır. Cevabım D seçeneği. K noktasında fırlatılan cisim şekildeki yolu izliyor. Buna göre cisim hangi noktadan geçerken potansiyel enerji en fazla olur diye sormuş. Arkadaşlar potansiyel enerjinin maksimum seviyeye ulaşabilmesi için yüksekliğin en fazla olması gerekecektir. K, L, M ve N noktalarında yüksekliğin en fazla olduğu nokta L noktasıdır. Dolayısıyla potansiyel enerji en fazla L noktasında yüksek olacaktır. O yüzden cevabım L. Yani B seçeneği. İş ve enerji ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. A. Her ikisinin birimi de Joule'dür. B. Fen anlamında yapılan her işte enerji harcanır. C. Enerji harcanan her olayda fen anlamında iş yapmış oluruz. D. İş yapabilme yeteneğine enerji denir. Evet, şimdi D seçeneğinden başlayacak olursak iş yapabilme yeteneğine enerji denir. Doğru.
Enerji harcanan her olayda fen anlamında iş yapmış oluruz demiş. Hayır arkadaşlar. Enerji harcanan her olayda fen anlamında iş yapmış olmayız. Fen anlamında iş yapabilmemiz için kuvvetin ve hareketin aynı yönde olması gerekir. Ama biz her kuvvet uyguladığımızda, her enerji harcadığımızda fen anlamında iş yapmış olmayız. Duvarı ittiğimizi düşünün. Bir kuvvet uygulanıyor fakat ne olmuyor? Duvar hareket etmiyor. O yüzden B seçeneği yanlış. Yanlış olanı sorduğu için cevabım da C seçeneği. A seçeneğine bakıyorum. Her ikisinin birimi de Joule'dür. Doğru bir ifade. Fen anlamında yapılan her işte enerji harcanır. Yine doğru bir ifade. Sorumuzun cevabı C dedik. Aşağıda verilenlerden hangisi sürtünme kuvvetini artırmaya yöneliktir? A. Kışın araba tekerlerine takılan zincirler. B. Gemilerin uç kısmının V şeklinde olması. C. Kapı menteşelerine yağ dökülmesi. D. Buz patenleri tabanlarının sivri olması diye sormuş. Şimdi buz patenleri tabanlarının sivri olması sürtünme kuvvetini azaltmaya yöneliktir. Buzla temas eden yüzeyin daha az olmasına yöneliktir. C. Kapı penteşelerine yağ dökülmesi yine sürtünme kuvvetini azaltmak içindir. Gemilerin uç kısmının V şeklinde olması da sürtünme kuvvetini, su direncini azaltmaya yöneliktir. Ama kışın araba tekerlerine takılan zincirler sürtünme kuvvetini artırmaya yöneliktir. Arabaların kaymaması için yapılır. O yüzden doğru cevabım A olacak. Fen bilimleri öğretmeni Seval Hanım derste mitoz bölünmeyi anlatacaktır. Buna göre Seval öğretmenin aşağıdaki örneklerden hangisini vermesi beklenemez diye sormuş sorumuz. A. Vücutta oluşan kırıkların bir süre sonra iyileşmesi. B. Kesilen saçın bir süre sonra tekrar uzaması. C. İnsanların eşit hücrelerinin üretilmesi. D. De öglenanın çoğalması. Arkadaşlar buradaki verilemeyecek, örnek verilemeyecek olan C seçeneğidir. İnsanların eşit hücrelerinin üretilmesi mitoz bölünme değildir. Verilen ifadelerden hangisi mitoz bölünme için yanlıştır diye sormuş. A. Tek hücrelerde üremeyi sağlar. B. Bölünme sonucunda iki yeni hücre oluşur. C. Çok hücrelerde büyüme ve gelişmeyi sağlar. D. Parça değişimi olduğundan tür içinde çeşitliliği sağlar demiş. Yanlış olan ifadem D seçeneği. Mitoz bölünme için böyle bir ifade söyleyemem.
Aşağıdakilerden hangisi mitoz ve mayoz bölünmede gerçekleşen ortak özelliklerden birisidir? A. Tek aşamada gerçekleşmesi. B. Genetik yapının aynı kalması. C. Üreme ana hücrelerinde görülmesi. D. DNA'nın kendini eşlemesi diye sormuş. Mitoz ve mayoz bölünmede gerçekleşen özelliği soruyor bana. Şimdi bakıyorum. Tek aşamada gerçekleşmesi yanlış. B. Genetik yapının aynı kalması yanlış arkadaşlar. C. Üreme ana hücrelerinin görülmesi yine yanlış. D. DNA'nın kendini eşlemesi doğrudur. O yüzden buradaki doğru cevabım mitoz ve mayoz bölünme için ortak olan DNA'nın kendisine eşlemesi olacaktır.